Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kader Erdik. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de başlıktan anlamış olduğunuz üzere buğulu göz makyajı ya da smoky eye olarak da adlandırabilirsiniz. O yüzden hiç vakit kaybetmeden başlıyorum. İyi seyirler. Öncelikle ben videoda zaman kaybetmemek için önceden cildimi nemlendirip geldim. Ee, nemlendirici olarak Neutrogena'nın bu Hydro Boost e, serumunu uyguladım. İçerisindeki hyaluronik asit e, sayesinde zaten direkt e, cildinizi canlandırıyor. O yüzden çok beğenerek kullanıyorum. E, göz kremi olarak Isana'nın bu yine e, Hydro Booster olarak geçiyor. Roll-on'u var. E, buradaki metal
Metal.
metal başlığı sayesinde de zaten gözünüzü direkt e, kan dolaşımını arttırıyor. Bu dudak olarak da Neutrogena'nın bir kremini, şeyi, e, lip balmına uyguladım. Ama sizin elinizde ne varsa o da uygundur zaten. Bu arada bunların hepsini aşağı yazıyor olacağım açıklama kısmına ve de zaten tek bir linkte paylaşıyor olacağım. Öncelikle tacımızı takarak videoya başlıyorum. Bu arada bu tacı takınca iki kafalı gibi duruyorum ama yapacak bir şey yok. Bu arada sesimden dolayı özür dilerim, grip oldum. Bugün fondöten olarak bu L'Oreal'in True Match fondöteni kullanıyorum. Ben e, Rose Vanilla'yı yani iki R'yi kullanıyorum. Elime biraz aldıktan sonra bunu tüm yüzüme alıyorum. Güzelce uyguluyorum bunun. Kokusuna bayılıyorum ya. Fırçayla uyguladıktan sonra da iyice emilmesini sağlamak için süngerle üstünden geçeceğim. Hemen üstünden de süngerle geçiyorum. Kenarlarımı falan iyice uyguluyorum. Kapatıcı olarak bu More Than Concealer'ı uygulayacağım. Aplikatöre e, küçük bir parça almanız da zaten yeterli olacaktır. Çünkü yoğun bir kapatıcı. Hemen bunu bu şekilde dağıtıyorum. Özellikle şu burun kısımlarına uygulamanız gerekiyor. Çünkü herkesin yorgunluk belirtisi genellikle şu iç kısımlardan belli olur. Oraları güzelce kapatmamız gerekiyor. Evet, yaptıktan sonra hemen çizgilerime de olmasın diye bir tane pudrayla geçiyorum.
Şöyle hafiften böyle tüm yüzünüze uygulayabilirsiniz. Çünkü sabit kalmasını istiyorum ben gün boyu. Ee, bunun için de Beaulis'in bir tane pudrasını kullandım. Bunu da dediğim gibi zaten linki ekliyor olacağım. Sonrasında bu Eclipse'in far fırçasını alıyorum ve e, New Well'in on sekiz numaralı paletindeki şuradaki kahve tonunu alacağım. Ve bunu güzelce gözüme yediriyorum. Hafiften bu şekilde dışlara doğru da çekik hissiyatı verebilirsiniz. Hemen diğer göze de aynısını uyguluyorum. Evet, diğer gözüme de uyguladım. Ondan sonra farklı bir far fırçasına geçip bu Wet n Wild'ın bronzerını uygulayacağım. Fırçamı alıyorum güzelce. Dış köşelere güzelce uyguluyorum. Bu şekilde buraya ve çizebilirsiniz. En dış köşeleri daha koyu tutmamız gerekiyor bu makyajda. Bronzer'ı da uyguladıktan sonra bir tane siyah göz kalemi alıyorum. Benim kullandığım Flormar'ın ve gösterdiğim şekilde bir kuyruk çiziyoruz. Bunun şeklinin nasıl olduğunun hiçbir önemi yok çünkü dağıtacağız. Sonra sıkı bir fırça alıyorum ben. Benim kullandığım yine Nascita'nın Pro iki yüz altmış dört numaralı fırçası. Bunu dıştan içe doğru çekiştiriyorum. Bunu yaparken de yine bronzerından fırçamı alıyorum.
Çektikten sonra tekrar fırçama bronzer alıyorum ve o şekilde dağıtmaya başlıyorum. Gördüğünüz gibi. Kuyruk kısmı olduktan sonra gövdeyi de aynı şekilde kalem sürdükten sonra bronzer renginden aldığım fırçayı tekrardan dağıtmaya başlıyorum. Sonrasında Nivell'in paletindeki şu siyah rengi aldıktan sonra iyice tozunu üflüyorum. Çok toz tutuyor çünkü paletler. Sonrasında çekmiş olduğum kalemin üstünden ilerliyorum. Bunların yamuk olma olasılığının olması sizi hiç korkutmasın. Bunları güzelce dağıtacağız. Diğerini de yaptıktan sonra dağıtma işlemine başlayayım. Siyah farı uyguladıktan sonra fırçayı tekrar alıyorum. Ve güzelce dağıtmaya başlıyorum. Siyah farı çok uygulamış olabilirsiniz. Bu sizi asla korkutmasın. Her şekilde makyajı düzeltebilirsiniz. Makyajınız bu hale aldıktan sonra pudra fırçamızla tekrar şöyle bir altından geçiyoruz. Dökülme yapmış olan farlarımız yapışmasın diye. Sonrasında daha keskin bir hat istediğim için buralara kapatıcı bırakıyorum ve sünger yardımıyla dağıtıyorum. Sonrasında siyah kalemimizi gözümüzün altının yarısına gelecek şekilde tekrar sürüyoruz. Aynı göz, diğer göze de aynı işlemi uyguluyorum. Sıkı fırçamla dağıtıyorum. Sonrasında şu kaşlarımı bir şekillendireyim çünkü çok göze battılar. <laughs> Kalemi dağıttıktan sonra sıkı fırçama bronzer'ı alıp gözümün altına uyguluyorum. Bu şekilde de bakışı yumuşatıyorum. Hemen sonrasında teleskopik rimelimi alıyorum. Tek katta bu etkiyi veriyor. Ben altıda uyguluyorum. Diğer gözüme de tek katını uygulayıp geliyorum. Rimelimizin tek kat hali de bu şekilde, onu da iyice görmüş olun. İkinci kata geçiyorum. İkinci katımı da uyguladım. Göz kapaklarıma değen kısımları da hemen şu şekilde temizliyorum. Yüze geçiyorum. Tekrar aynı bronzer'ı alıyorum. Yüzümü güzelce ısıtıyorum. Çene hattımızı da iyice belirginleştiriyoruz. Bu pastelin allıklarından şu altta görünenlerin ikisini minik şekilde alıyorum. Nivell'in highlighter'ını uyguluyorum. Highlighter'daki şu iki tonu karıştırabilirsiniz.
Burun üstüme ve ucuma. Bir de siz de seviyorsanız eğer küçük fırçamı şöyle alıp pınarlarıma dokunduruyorum. Tekrar, tekrar alıyorum diğer gözüme. Bu şekilde. Ruj olarak da yüz on altı numarasını uygulayacağım biliyorsun. Makyajım da bu şekilde bitmiş oluyor. Hemen tacımı çıkartıp bugün sizler için yapmış olduğum makyajı beğendiyseniz eğer kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve Instagram'dan beni takip etmeyi lütfen unutmayınız. Bu arada beni tanıyın videosu için de Instagram'da takipte kalın. Sizi seviyorum. Görüşmek üzere.